Bir Letonya Masalı. Boş Ahır. Bir zamanlar bir çiftçi varmış. Çiftçinin de üç oğlu. Valdis, Willis ve Theodors. Valdis ve Willis uzun boylu, güçlü, kuvvetli çocuklarmış. Theodors ise daha küçük olduğu için abileri kadar güçlü değilmiş. Bir gün babaları demiş ki, "Evlatlarım, çiftliğimiz çok güzel. Tarlalarımız altın rengi başaklarla dolu. Çayırlarımızda gürbüz ineklerimiz otluyor. Tavuklarımız en güzel yumurtaları veriyor. Ama ahırımız eskidi, damı akıyor, ahşapları da çürüdü. Artık yıkıp yenisini yapmanın zamanı geldi." Valdis ve Willis derhal işe koyulup ahırı yıkmaya girişmişler. Theodors da hemen kollarını sıvamış ve babasının gurur duyacağı bir şeyler yapmak umuduyla "Ben de yardım edeyim size" demiş. Valdis ve Willis kahkahayı basmışlar. "Senin gücün yetmez ki. Dal gibi incecik kolların var. Ahırı yıkmak için bizimkiler gibi kaslar lazım." Bunun üzerine Theodors eğilmiş. Yerle bir olan ahırdan daha sonra işe yarayabileceğini düşündüğü küçük parçaları toplamakla yetinmiş. Yıkım işi bitince Valdis'le Willis bu kez atı arabaya bağlayıp yeni ahır için gereken ağaçları kesmek üzere ormana doğru yola çıkmışlar. Theodors arkalarından koşmuş. "Ben de bir ağaç kesmek istiyorum" demiş. "Lütfen denememe izin verin." Valdis Willis'e göz kırpmış. "Güzel, düzgün bir çam ağacı var" demiş. "Onu kes bakalım ufaklık." Theodors baltayı tutmuş ama tüm gücüyle asıldığı halde yerinden kaldırmayı bile başaramamış. İçini çekip pes etmiş ve ata göz kulak olmakla yetinmiş. Valdis ve Willis ihtiyaçları kadar ağaç kesip arabaya yüklemişler. Çiftliğe geri dönmüşler. Sonra da yeni ahırı inşa etmeye koyulmuşlar. "İskeleti kaldırmak için halata asılabilirim" diye yalvarmış Theodors ama Valdis de Willis "Olmaz" diye kafa sallamışlar. Theodors moralini bozmamaya çalışıp ayak altında dolanmasınlar diye tavuklarla ördekleri kışkışlamış.
Bu arada çiftçi evin önündeki verandada sallanan sandalyesine oturmuş çocukları seyrediyormuş. Valdis'le Willis üç gün boyunca çalışmışlar. Theodors'un gücü kirişleri kaldırıp kalasları taşımaya yetmediği için o da abileri gibi merdiven getirip götürerek ihtiyaç duydukları aletleri vererek yardım etmiş. Valdis ne zaman çekiç aranacak olsa Theodors hemen uzatıyormuş. Willis'in çivileri ne zaman tükense Theodors yeni bir kutuyla yanında bitiyormuş. Hatta Theodors'un eski ahırdan topladığı ufak tefek parçaları bile kullanmışlar. Nihayet sıra çatıya gelmiş. Valdis'le Willis ellerinde çekiç, testere oflaya puflaya çalışırken Theodors da kuyruk sallayan kuşları için küçük ahşap bir yuva yapıp saçakların altına asmış. Bu arada çiftçi evin önündeki verandada sallanan sandalyesinde oturmuş, düşünceli bir biçimde çocuklarını seyrediyormuş. Sonunda kocaman kapılarını da yerine takınca yeni ahırın inşaatı bitmiş. "Çok güzel bir ahır oldu evlatlarım," demiş çiftçi. "Sizin ne kadar güçlü, kuvvetli ve zeki olduğunuzu görmek beni gururlandırdı. Şimdi bu boş ahırı hanginiz bir günde doldurmayı başarırsa sallanan sandalyemi ona vereceğim." Ertesi sabah Valdis ahırı doldurmak için çevresine bakınmış. Çayırda otlayan inekleri görmüş. Çiftlikteki en büyük hayvanlar onlar olduğuna göre ahırı doldururlar diye düşünmüş. İneklerin yanına gidip onları ahıra doğru sürmüş. Nihayet günün sonunda tüm inekleri ahıra doldurmuş. "Evet Valdis," demiş çiftçi. "Ahırı duvardan duvara kadar doldurmayı başardın. Ama yerden tavana kadar doldurmayı başaramadın." Valdis yorgunlukla içini çekmiş ve inekleri dışarı çıkarıp yeniden çayıra götürmüş. Ertesi sabah Willis'teymiş sıra. O da tarlaya gitmiş. Bu sene epeyce buğday yetiştirdik. Ahırı doldurmaya yeter diye düşünmüş. Sonra at arabasının arkasını biçtiği ekinlerle doldurup ahıra götürmüş. Ama onları boşaltırken habire gıdıklanıp kaşınıyormuş. Yine de gide gele gide gele gün boyunca ekin biçip toplamış ve ahırı doldurmuş. "Evet Willis," demiş çiftçi. "Ahırı yerden tavana kadar doldurmayı başardın. Ama duvardan duvara doldurmayı başaramadın."
Willis yüzünü buruşturup kaşlarını çatmış. Buğday ve başakları dışarı çıkarmaya başlamış. "Yarın sıra sende Theodors," demiş babası. Theodors kafasını iki yana sallamış. "Yarını beklemeye gerek yok babacığım," demiş gizemli bir gülümsemeyle. "Ben hazırım. Fazla sürmeyecek zaten." Theodors babası ile kardeşlerinin şaşkın bakışları arasında ahıra gitmiş ve cebinden eski ahırdan aldığı mumları çıkarmış. Tek tek her birini ahırın dört bir köşesine yerleştirip dikkatle yakmış. Mumlar birer birer yandıkça minik alevleri içeriği aydınlatmaya başlamış. Derken bütün ahırın içini altın sarısı bir ışık kaplamış. "Benim zeki oğlum," diye bağırmış çiftçi. "Boş ahırın her tarafını duvardan duvara, yerden tavana ışıkla doldurdun. Sallanan sandalyem artık senindir." Theodors gururla gülümsemiş. "Babacığım, sandalyen sende kalsın. Benim oturacak vaktim olmayacak. Valdis de Willis kadar uzun boylu, güçlü kuvvetli olmak için çok çalışmam gerek." Sonra ahır duvardan duvara, yerden tavana kadar yine dolmuş. Ama bu kez çiftçi ve oğullarının mutlu kahkahalarıyla. "Valdis de Willis kadar uzun boylu ve güçlü kuvvetli olman biraz zaman alabilir Theodors," demiş çiftçi. "Ama sen her zaman en zekimiz olacaksın."